Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Seyit Ekber Tanrı'dan. Herkes para kazanmak istiyor. Herkes iyi bir hayat yaşamak istiyor. Ama çoğu ömür boyunca asla bu hayallerine ulaşamıyor. Hep hayalde kalıyor. Hep istekler kapası, kasabasında ömürleri solup gidiyor. Şimdi sana şunu soruyorum. Sen neden yaşamak istediğin hayat için start almıyorsun? Şanslı mıydın yoksa yıllardır yanlış bir oyun mu oynuyorsun? Dışarıda fırsatlar yağmur gibi düşerken sen bir yerlerde takılıp kaldın. Çocukluğundan itibaren sana gelen yanlış kodlamalarla bilinçaltını kazıdılar. Korkularla, yanlışlarla, yanlış inanışlarla. Hepsi seni görünmez zincirlerle bağladı. Para zor kazanılır dendi. Çok parası olanın mutlaka içinde ya haram ya hile ya hurda olmuştur dediler. Bu sözleri duyduğun anda da zihninde duvar örülmeye ve paraya karşı soğumaya, ondan uzaklaşmaya başladın. Ama sen bunun farkında bile değilsin. Hep para istedin ama bilinçaltın bunun tam zıttını yaptı. Peki ya gerçek neden? İnsanlar çalışıyor, uğraşıyorlar, ter döküyorlar ama sonuç alamıyorlar. Çünkü parayı kazanmayı değil, kaybetmeyi hayal ediyorlar. Çünkü nereye ne şekilde harcayacağını hayal ediyorsun sürekli. Hiç kazandığını hayal etmiyorsun. Kendi bilinçaltının ayarları onları sürekli yanlış seçimlere itiyor. Yeni bir telefon almak, yeni bir araba, yeni bir elbise. E bak söylediğim gibi hep harcıyorsun. Yani bilincin harcamaya programlanmış, üretmeye değil. Ama sen şu anda bunu öğrendiğine göre bir fark yaratabilirsin kendin için. Seni sadece paranın değil, zihninin ve cesaretinin sınırlarını keşfetmeye davet ediyoruz. Çünkü gerçek zenginlik doğru düşünce, disiplin, stratejiyle birleştiği zaman ortaya çıkan mükemmel ve muazzam gücü hissetmeye başladığın zaman işte hayatın o anda değişecek. Eğer hazır hissediyorsan seni bu yolculuğu çekmeye başlayacağım. Hadi başlayalım. Önce anlaman gereken zihinsel engelinin farkına varman lazım. Kendi potansiyelin hapishanesinden yeni kurtulman gerekiyor. Gece saat üç. Herkes derin bir uykuda, şehir sessizlikte. Ama sen hala ekran karşısındasın. Hatta elinde telefon bir şeylerle oynayıp duruyorsun. Elinde hiçbir şey yok. Kafanda binlerce fikir ama hiçbir fırsatın olmuyor değil mi hayatta yapmak istediğin şeylere dair? Sorguluyorsun kendi kendine. Hala ben neden başlayamadım, başarısızım. Neden başkaları hızlı ilerlerken ben yerimde sayıyorum diye. Zihninin içinde, bu sessiz hapishanenin içinde bir ileri bir geri olta atıp duruyorsun. Ve kapını bu konuda kimse çalmıyor, çalmayacak da. Çünkü değişim önce kendinde yapmalısın. Bir bakıyorsun çocukluğundan gelen kodlama zincirleri var. Bak bunlar neler? Çok riskli. Senin şansın yok. Oğlum boş ver, başka zaman. Ya biz parayı zor kazanırız. Para kazanmak kolay bir şey değil. Bu cümleler hep masum gibi görünse de aslında senin bilinçaltını bilinçsizce seni paraya karşı cephe alan, ona karşı direnen biri haline getirmeye başlıyor. İşte çoğu insanın da başarısız olmasının sebebi işte bu görünmez kodlamadır. Şimdi başka bir sahneyi düşün. Büyük bir kütüphane. Raflarda yüzlerce, binlerce, hatta milyonlarca kitap ve bilgi var. Ama sen sadece birkaç sayfaya bakıyorsun ve zihnin şunu diyor.
Ya ben bunu yapamam. Zaten bunları okuyamam. Sen hiç zaman ayırmıyorsun ki. O bilgiyi elde etmek için hiç önüne gelen fırsatları değerlendirmiyorsun. Çünkü bir iki sayfayla yetinip bütün kitaplığı ee, ne derler? Töhmet altında bırakıyorsun. Bir engel oluşturuyorsun. Onu fark etmen gerekiyor. Fark ettiğinde o zincirler görünmez olsa bile artık kırılabilir olduğunu fark edeceksin. Ama önce fark etmen gerekiyor. Dışarıdan bakınca insanlar çok çalışıyor, ter döküyor, çabalıyor. Ama hala birçoğu başarısız. Neden? Çünkü bu çalıştıkları yer, sistem, düşünce yapısı farklı. Enerjilerini, potansiyellerini, fırsatları yanlış yöne harcıyorlar. Çoğu insan para kazanmayı değil, bak en başta söylediğim gibi harcamayı ve kaybetmeyi biliyor. Bir fikir geliyor, bir fırsat gözüküyor ama korku onları yerinde tutuyor. Yıllarca beni de tuttuğu gibi ama artık o korkularıma dinlemeden zincirlerimi kırıp yapmak istediğim şeyleri yapmaya başladım. Ve bunun farkını görmeye başladım ki bunu zaman içerisinde gelirim iki katına çıkmaya başladı. Hepsi aynı noktaya götürüyor seni. Bu korkular seni hareketsiz bırakıyor. Elinde bir fikir var ama kendi potansiyeline güvenmiyorsun. Çünkü sana bunu yapamayacağını başta söylediler. Her gün biraz daha erteliyorsun ve gün geliyor kırklı ellili yaşlara geldiğin zaman artık iş işten geçti diyor ve bırakıyorsun. Aslında ne zaman fark edersen o zaman harekete geçtiğin zaman yaşının ilerlemiş olması bile önemli değil. Sen sadece nasıl yapılacağını bilmen lazım. Dışarıdaki engeller seni tutamaz ama seni tutan o beynindeki zincirleri önce dur, dur demelisin. Tamam, şimdi diyeceksin ki bu zincirleri fark ettim ama konfor alanım var, ben bundan uzaklaşamam. İşte seni başarıya götüren en büyük tuzak bu. Konfor alanı. Güneş her gün doğuyor ama sen hala yerindesin. Aynı rutinle takılı kalmışsın. Kahveni alıyorsun, sosyal medyada birkaç video izliyorsun. İşlerin yavrum yamalak, hiçbirini bitirmemiş, sonuçlandırmamışsın. Her gün biraz daha konfor alanın içine gömülüyorsun. O rahatlık seni içinde bulunduğun ortamdan dışarı çıkartmamaya çalışıyor. Dışarıya da bakınca huzurlu bir, huzurlu bir hayat gibi görünebilir ama gerçek şu: konfor alanında içinde bulunduğun için bir tuzağın içindesin. Aynı kaynayan kurbağadaki, aynı suyun içinde kaynayan suyun içindeki kurbağa misali. Zaman içerisinde bunun seni öldüreceğini fark etmelisin. Düşünsene, etrafında sürekli başarılı insanlar var. Onlar sabahleyin erken saatlerinde çalışıyor. Hiç konfor alanlarında duruyor mu? Senin yapmak istemediğin, hayal etmek istemediğin, almak istemediğin riskleri hayat tarzına alıyor. Sen ise hala bir gün başarım umuduyla o konfor alanının içerisinde yatak, sıcak yatağında, döşeğinde yatmaya devam ediyorsun. Ama bu insanlar ise sabahın erken saatlerinde kalkıyorlar. Yapmak istedikleri planları devreye geçirmek için kendilerini zorluyorlar. Oysa hayat beklemek için değil, hareket etmek için yaratıldı. Hareket olmadan hiçbir şey olmaz. Sen hareket etmediğin müddetçe o konfor alanının içinde sıkışıp kalacaksın. Seni görünmez zincirlerini kendin yaratıyorsun. Rutinlerin, alışkanlıkların, rahatlık maskesi adında takmış olduğun korkular hepsi birleşerek ilerlemeni engelliyor.
İnsan çoğu zaman şunu fark etmez. <clears throat> Çünkü acısı büyük olduğu sürece, olmadığı müddetçe hiçbir zaman acı çekmek istemez. Ve birikmeye bu zaman içerisinde içindeki bu boşluk birikmeye başlar. Ve önündeki cesaretleri yok edip gider. Hayatını tüketir. Başkalarının hikayelerini dinleyerek hayatını geçirip kaçırdığın fırsatları üzülmeye başlarsın. Bazen insanlar küçük başarılarla tatmin olurlar. Evet, bu iyi bir şeydir ama zaman içerisinde bunu bütün haline getirip büyük başarılar elde etmek için bir araç haline getirmelisin. Asıl zenginlik ve başarı kısa ödüllerle değil, uzun vadede takıldığın, çabaladığın, konfor alanını görmezden gelip ona karşı mücadele ettiğin ve ufak ufak ödülleri kazandığında bir bütün haline getirdiğinde büyük bir ödüle sahip olmanın sonucudur. Bu tuzak, yani konfor alanı sadece işi ve parayı değil, hayallerini ve potansiyelini de yutar. Hiç insanın sıcak yataktan döşeğinde bir şeyler başardığını gördün mü? Sadece oturarak başarılı olan tek kişi ya da tek şey nedir biliyor musun? Tavuktur. O da yumurtanın üstüne yatarak kuluçkadan yumurta civciv çıkmasını sağlar. Hayatta başka oturarak hareket etmeden başarılı olan hiçbir canlı yoktur. Bir gün bu adımı atmaya karar vermelisin. Fark edeceksin ki konfor alanın aslında senin en büyük zindandaki neydi? Seni tutan mahpusun, yani hücren olacak. Bu farkındalığını kazandığın zaman gerçek mücadele ve kazancı adım atmak için o konfor alanından çıkman gerektiğini eninde sonunda anlayacaksın. Burada dikkatini çekmek istediğim bir şey var. Hayaller için, kendin için lütfen savaş, harekete geç. Güneş ufuktan yükselirken çoğu insan hala hayallerin peşinde koşmayı erteler. Yarın başlarım, haftaya başlarım, uygun fırsat, hatta mükemmel zaman gelince başlarım ama o mükemmel zaman hiçbir zaman gelmez. <clears throat> Fırsatlar önünden akıp gider. Peki bu fırsatlar bekler mi? Beklemez abi. Seni niye beklesin ki? Senden öncekileri beklememiş, seni mi bekleyecek? Şimdi harekete geçmek de senin hayallerin bir anda da olmayacak yani. Ama bunu yapmak için zamanını iyi kullanmaya başlayacaksın. Binlerce fikir kafasında döner insanın. Hesaplar yapar, senaryolar kurar ama hiçbir gerçek adım atmadan bunlar dönüşmez. Çünkü bir ses sürekli onu orada tutar. Ya başarısız olursam? Hep aynı şeyleri söylüyorsun diyebilirsin ama bunlar gerçek hayatın ta kendisi. Bir şeyi ne kadar çok söylemiş olmam onun ne kadar önemli olduğunu gösterir aslında. Sana da şunu da söyleyeyim. Başarı çoğu zaman tam hazır olunca gelmez. Hani Türklerde bir laf vardır, bizim sözümüz. Kervan yolda düzülür mü sen? Abi sen yola çık. Tam hazır olduğunu hissetmesen de çık. Çünkü çıktığın zaman önüne çıkacak e, alternatifler, olasılıklar seni farklı yerlere, farklı hayallerine, farklı şekilde ulaşmanı sağlayacak yollar olduğunu göreceksin.
Yani vizyonun değişecek. Ayağa kalktığın zaman dünyan değişecek. Ve bunu eyleme geçme gücünü elde ettiğin zaman artık eskisi sen olmayacaksın. İnsan eyleme geçmeyi erteledikçe sadece zaman kaybetmez. Potansiyelini, içindeki enerjiyi, cesaretini de kaybeder. Küçük adımlar bunlar birikir ve çoğu zaman bu birikimler o kadar büyük hale gelir ki artık içindeki o hayali kurmak bile istemez. Günün sonunda sadece hatıralar ve pişmanlıklar kalır. Mezarlıktaki çok bir insanın, çoğu insanın keşke şunu yapsaydım diyerek öldüğünü bilmen senin için yeterli olmalı. Çok azı iyi ki de bunu yaptım diyerek ölmüştür. Yani hayatı aslında yaşamak gerek. Sen düşüncelerin var, planların var ama eylem olmadan hiçbir işe yaramayacak. Konfor alanı dışına çıkmadığın zaman hiçbir işe yaramayacak. Zihnindeki engelleri kırıp fırsatları yakalamak için e, harekete geçmediğin zaman hiçbir işe yaramayacak. Onlar sadece hayallerinde kalır, rüyalarında kalır, istekler kasabasında kalır. Sen denemeden hiçbir şey kazanamazsın. Denediğin zaman bir gün fark edeceksin ki hayallerin sadece düşündüğün kadar küçük olmadığını, büyük olduklarını ve bunu gerçekleştirebilecek gücün olduğunu farkına varacaksın. Cesur adımlar seni görünmez zincirler yerine bir roket gibi ileriye doğru taşıyacak ve kimsenin kavuşamadığı şeylere kavuşmaya başlayacaksın. Çünkü bunu yapanlar her zaman cesaretli adım atıp kararların arkasında yanlış ya da doğru bir şekilde hareket eden insanlar olmuşlardır. Hayallerini kurduktan sonra asıl önemli olan noktalardan biri de parayı akıllıca çalıştırmak. Yani kendine çalışan bir eleman haline getirmek. Örneğin elinde bin dolar var ve bir kısmını harcıyorsun, bir kısmını banka hesabında tutuyorsun. Geri kalanını ise yatırım yapman gerekirken sen harcama programları olduğu için harcıyorsun. Yıllardır ben de aynısını yaptım. İşte insanın, çoğu insanın yapmış olduğu hata burada. Zenginlik önce zihinde başlar diyoruz ya, önce çoku yönetmeden önce azı yönetmen gerekiyor. Bir maaş, asgari bir ücreti nasıl yönetebiliyorsan o zaman gerçek parayı elde etmenin yollarını da bulmuş olursun. Parayı için çalışan değil, senin parayı senin için çalışan yapmalısın. Finansal eğitim olmadan para sadece bir araç değil, bir tuzaktır. Bak, para sadece insandaki potansiyeli büyütür. Sen bir pisliksen daha büyük bir pislik olursun. Ama da iyi bir insansan daha bir iyi insan olursun. Çoğu zaman bunu kimse anlatmaz ya da bilmez. Ama sen parayı doğru bilgi ve stratejiyle küçük miktarlarda bile kullanmayı öğrenirsen bir disiplin kazanırsın. Ve parayı nasıl çalıştıracağını bilmek tıpkı bir savaş stratejisi gibi savaşı nasıl kazanacağını öğrenmek gibidir. Hamlelerini ona göre planlarsın, risklerini ona göre yaparsın, ona göre değerlendirirsin ve bunu büyütmek için uğraşırsın.
Bir yatırımcı ya da zengin olmak isteyen bir insan her kararında önce analiz yapar. Riskleri değerlendirir, kazanç potansiyellerini hesaplar. Cesur ama kontrollü bir şekilde adım yapar, atar. Risk almaz demiyorum. O da korkar, riskler alır ama hesapladığı riskleri alır. Bu işin içinde şans yoktur. Şans sadece bu işi bilmeyenlerde ve bunu analiz etmeyen kişilerdedir. Bir gün öğrenirim, bir gün yaparım, zorunda değilim dediğin zaman parayı her zaman kaybedeceksin. Çünkü parayı elinde tutanı ve bunu çoğaltmayı bilen insanlarda bulunur. Bak, parayı akıllıca kullanmanın başka bir yönü ise zaman faktörünü hesaba katmaktır. Yatırımlar getirileri elde eder. Getiriler zaman içerisinde çoğaldıkça bileşik kazanç elde etmeye başlarsın. Bunlar zaman içerisinde çarpan ve kaldırım etkisiyle senin için çalışan bir eleman haline gelir. Hiçbir yerde fiziksel olarak bulunmayan bu eleman sana daim olarak para getirir. Bugün olmasa bile yarın, yarın olmasa bile bir gün mutlaka seni istediğin hayallere, zenginliğe kavuşturacak para getirir. Hani söyledikleri bir söz var ya, para parayı çeker. Para olmaya, parası olmayan ise burnunu çeker. İşte bu söz çok doğrudur kardeşim. Para gerçekten de kazanmakla ölçülmez. Parayı yönetmek düşüncesiyle, stratejisiyle birleştiği zaman seni inanılmaz derecede para zenginliğine götürür. Ve bunu kullanmayı ve yönetmeyi bilmesin ki büyütmesini öğrenmeli ve korumasını bilmelisin. Yoksa para seni kendini koruyan, sevmeyen insanda kalmaz. Bir gün fark edeceksin ki bu akıllıca çalışmalar sayesinde senin için çalışan bu paranın başka paralar getirdiğini göreceksin. O zaman istediğin hayatı istediğin şekilde sınırsızca yaşamaya başlayacaksın ve aksiyonunu buna göre planlayacaksın. Onun için hani diyoruz ya, hareket etmen eylem gerektiriyor. Eylemin sonucunda da parayı çoğaltman gerekiyor. Bunun için de değişik yatırım yolları bulacak ve kendi finansal gücünü tam bu noktada büyütmeye başlayacaksın. Özgürlük ve zenginlik ikisi de birbirine eşdeğer kavramlar ve hayatını kontrol etmek zorundasın. Şehir uyanıyor, insanlar her gün rutinleri içerisinde geziyor. Sen hala bir yerde oturup uyumaya, konfor alanı terk etmiyor. Hareket etmiyorsan ve korkuların arkasına, bahanelerin arkasına sığınıyorsan, üzgünüm, bunları yapmayan insanların bir adım değil, binlerce adım gerisindesin. Çünkü onlar riskler alıyor, konfor alanlarını terk ediyor ve bir şeyler yapmak, çabalamak ve geleceklerini kurtarmak için e, aksiyon alıyor, alıyorlar. Ama önce bunun farkına varıp zihniyetini geliştiriyorlar. Gerçek zenginlik zamanı fırsatlarla ve enerjini kontrol edebilme yeteneğinde gizlidir. Düşünsene, bir ofiste sıkışıp kalan, her gün aynı monoton işleri yapan birine ve kendini hayatını tasarlayan, yatırım yapan, risk alan, eğiten, ikisi de saatlerini harcasa da kim kazanacak sence? Tabii ki de ikincisi. İşte fark burada. Özgürlük bilinçli seçimlerle ve stratejilerle ve aldığı kararlarla gelir. Bak, bilinçli diyorum. Şu ana kadar seni hayat hep bilinç altında daha önceden yanlış programlanan adımlarla sevklendirdi ve bunu bilinçli hale getirip sen seçmeye başladığın zaman uzun vadede özgürlüğünün önünü açacaksın. Finansal özgürlük paranın senin için çalışmasıyla başlar. Bak, sen bir döneme kadar para için çalışırsın ama bir dönemden sonra para senin için çalışmaya başlıyorsa finansal özgürlüğünü yakalamaya başlıyorsun demektir. Kendi zihnini, alışkanlıklarını ve kararlarını yönetebilmek gerekir. Gerçek kontrol yalnızca ne kazanacağını değil, nasıl yaşayacağını da belirler. İşte bu yüzden zenginlik ve özgürlük birbirine hemen hemen eşdeğer kavramdır desem yalan söylememiş olurum. Tartışılabilir ama bunlar birbirinden tamamen bağımsız değillerdir. Zenginler, başarılı insanlar sadece paralarını değil, hayatlarını da planlar. Her adım stratejiktir. Nerede okuyacağını, nereye gideceğini, ne zaman tatil yapacağını, ne kadar kazanmak istediğini, ne kadar kaybedeceğini, ne kadar risk alıp onu çöpe atabileceğini bile hesaplarlar ve riskten kurtulmazlar. Çünkü risk büyümenin ve e, büyüme fırsatını yakalamanın kapısıdır. Ama normal sıradan insanlar ise hep ne kaybedeceğini düşünerek hiç adım atmak istemezler. Sadece parayı nasıl harcayacaklarını, nasıl kullanacaklarını ve hangi ihtiyacını o anlık tatmin edeceklerini düşünürler. Zihinsel özgürlüğü yakalamalısın. Duygusal özgürlüğü zaman içinde oluşturmalısın. Bunlar hepsine birbirine bağlıdır. İnsanları birbirinden ayıran en önemli özellikler zihinde başlar. Aynı şeyi gören insan bir anlamlı imgeler gördüğünde büyük anlamlar çıkartırken diğeri ise bomboş hiçbir şey görmez. İşte bu zihin farklılığıdır. Fırsatlara yönelmen gerektiğini ve hangi alışkanlıklardan vazgeçmen gerektiğini artık az çok biliyorsun. Gerçek zenginlik bilinçle başladığını biliyorsun. Artık neyden kurtulman, neyi terk etmen, neyi yapman gerektiğini biliyorsun. Artık bu saatten sonra gözlerini kapat, kurduğun hayali yaşamak için harekete geç. Beni şu zamana kadar dinlediğin ve sabrettiğin için teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak, selametle.